Herkese selamlar. Yeni bir eğitim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin benden çok ama çok istediği ve Türkiye'de daha önce hiç yapılmamış bir video ile birlikteyiz. Evet, Türkiye'de daha önce hiç yapılmadı ve bunu Türkiye'de bilen kişilerin de belki de sayılı olduğu bir konu bu. Bugün Texture Pack toplamayı göstereceğim sizlere. Bu arada evet, Türkiye'de ilk dedim. Tekrardan söylüyorum. Genelde hani Pocket Edition çekenler başlıklara yazıyor işte Türkiye'de ilk. Videoda bana falan sallıyorlar böyle bazen. Ama bu gerçekten ilk, daha önce yapanı görmedim. Ki benden de yaklaşık bir yıldır istenen bir videoydu bu. O yüzden ben de bilmiyordum bu arada. Sizler için 2 haftadır bunu öğrendim. Bir abim sağ olsun, o bana öğretti her şeyi. Ve halen de öğrenmeye devam ediyorum. Ben öğrenirken sizlere de öğretmek için bu videoyu çekiyorum. İkinci konumuz da yarın gelecek. O da yine efsane bir eğitim videosu. Bu arada videonun içinde İngilizce terimler var. İngilizcem kötü olduğu için telaffuzlarım iyi olmayabilir. Şimdiden bunu burada söylüyorum. Kusura bakmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet, şu anda ana ekranındayım. Öncelikle bize bir tane uygulama lazım. RAR uygulaması indirdiğiniz pack'leri zip'ten vesaire çıkarmak için dosyalar her zaman lazım. Dosya yöneticisine girelim. Ben burayı temizledim. Tüm dosyalarımı, tüm resimlerimi vesaire hepsini hafıza kartıma attım ve onu da çıkardım. Sizlere karışıklık olmaması amacıyla. İndirilenler kısmına bakıyorum. Ben buraya 8 tane pack indirdim. Videoda örnek göstermek için ve kendi pack'ime de eklemek istediğim şeyler bu. Bu pack'ler aylardır. Ama bu video için saklıyordum. Bugüne kısmetmiş. Şimdi saklama alanına giriyorum. Download klasörüne bakıyorum. Burada 8 tane pack var. Şu telefon otomatik oluşturuyor. Onu bir silelim. Kafamız karışmasın. Burada pack'lerimiz var gördüğünüz gibi. Ama hepsi MC Pack şeklinde. MC Pack ne? Mesela basalım şuna. Belgeler dedik. Direkt Minecraft'ı seçersek otomatik olarak pack'i bize kuracak. Ama ayrı ayrı. Minecraft'ta global kaynaklar kısmında pack'ler var. Şu an ekrana koymuşumdur. Normalde insanlar böyle 20-30 tane pack'i birlikte kullanıyor. Mesela burada 8 tane var, birleştirmeyi bilmedikleri için bu 8 taneyi ayrı ayrı kullanıyor. Ama ben bu videoda size bunları birleştirmeyi, istediğiniz kadar pack'i toplamayı göstereceğim. MC Pack ile işimiz yok bizim. Bunları zip de yapmaya gerek yok aslında. Direkt çıkarabiliriz. Şimdi RAR uygulamasına giriyoruz. Bize klasör halinde lazım onlar. RAR'a girelim. Buradan Download'ı seçtik. Mesela ne yapalım? İskele.
Buna tıkladık ve üstten çıkarma tuşuyla bunu klasör haline getiriyoruz ve klasör oluşturuldu diyor. Bakalım buraya, İskele isimli klasör oluştu. Bizim işimiz bununla. Şu anda bu Texture Pack. Texture Pack klasörü. Şimdi Texture Pack'in içeriğinden bahsedeceğim biraz. Öncelikle ikon, profil fotoğrafı diyebiliriz. Hatta o. Bununla işimiz yok çünkü biz kendi pack'imizi taşıyacağız. O yüzden bunu siliyorum. Manifest. Manifest nedir? Ondan kısaca bahsedeyim. Manifest, pack'in Minecraft'ta okunmasını sağlayan kimliği diyebilirim. Veya kimlik numarası, TC kimlik numarası diyebilirim pack'in. Ve bizim kendi pack'imizde, hemen kendi pack'imize girelim. Games, Mojang, Resource Packs'te. Burada mesela gece görüş pack'ini ne varmış abi? Burada manifest var mesela. Shaders diyor. Gece görüşünü sildiğimde gece görüş pack'inin işlemi tamamen bitecek. Bu pack'te toplayalım o zaman. Hatta pack'in adını ne yapalım? Dosyayı yeniden adlandır. Toplama pack yapalım pack'imizin adına. Bu pack'te gördüğünüz gibi ben şu anda her şeyi sildim. Sadece manifest ve pack ikon var. Bu ne demek? Manifest dediğim gibi Minecraft'ta okunmasını sağlayacak ve içine topladığımız pack'lerle de kendimize pack oluşturmuş olacağız. Şimdi hemen tekrar gelelim Download klasörüne. İskele. Textures. Buna tıkladım. İçinde blocks, yani bloklar. Buna tıkladım. İçinde iskele. Bu ne peki? İskelenin ortasında gördüğünüz gibi bir boşluk bırakıyor ve daha rahat görmenizi sağlıyor. Mesela ben bunu kendi pack'ime eklemek istiyorum. Aslında şöyle yapalım. Sizler için zorluk olmasın. Şuradan Games'e gireceğim. Bakın bu toplama pack'in içinde hiç klasör yok. Bu sizin için zorluk olur. Ben bunu siliyorum. Direkt kendi pack'imde toplayacağım. Mesela bakın bu benim pack'im. Textures. Mesela ne varmış burada? GUI. GUI nedir abi? Tuşları mesela şu ne? Tuşların gizli olmasını sağlıyor. Bu ne? İksirlerin, şeylerinin, partiküllerinin gizli olmasını sağlıyor. Entity. Mesela chicken diyor. Tavuk kahverengi bende. Onu bu fotoğraf yapıyor tamamen. Mesela bedler diyor. Yataklar 3 boyutlu bende. Gördüğünüz gibi tüm yataklar 3 boyutlu bu şekilde. Devam edelim. Terrain'le onu ben de bilmiyorum şu bu arada. Items mesela. Bakalım kanat, Elytra gözlü, şey Elytra gözlü diyorum pardon. <laughs> Enderman gözlü ve kırıldığında da üstteki gibi bir hal alıyor. Yani böyle klasörler var diye ben direkt buradan göstereceğim size daha kolaylık olsun diye. Download'a tekrardan geldik. Burada iskeleye tıklayalım mesela. Manifest'te dediğim gibi işimiz yok. Kendi pack'imizde zaten manifest var. Yine kafa karışıklığı olmaması için bunu siliyorum. Packs info ne? Onu bilmiyorum. Onun içeriğine de bakmam lazım birazdan. Textures'te bizim işimiz tamamen. Bu Textures'e girdik.
Blocks'a girdik. Burada gördüğünüz gibi scaffolding yani iskele bulunuyor. Bunu taşıyorum. Buradan Games, Mojang, buradan Resource Packs, buradan benim pack'im. Hangi klasördeydi az önce? İskele klasöründe. Textures ve Textures'ün içindeki Blocks'taydı. Bakın zaten bende varmış. Değiştir dedim. Burada en altta olması lazım. Scaffolding. Mesela bende neler varmış? Kabak, karpuz sapları, yapraklar, işte portallar, akışkan sular, tuğla mesela bendeki pack'teki tuğla çok güzel. Ve şunları da silelim. Bunları size şimdi göstereceğim. Bunların hepsi şeyle ilgili. Adını siz söyleyin. Huni ile ilgili. Hepsini sildim. Şunu da silmem lazım sanırım. Beacon. Ha yok, o fener. Onunla işimiz yok. Şimdi tekrardan Download kısmına geliyorum. Burada iskeleyle işimiz bitti. Bunu taşıdık. O yüzden hatta silmeyelim dursun ya da silelim. Kafa karışıklığı yapmasın. Şimdi aslında hepsini video dışı yapıp direkt oyunda size gösterecektim. Ama her pack'in içinde değişik değişik şeyler var. Ben de bunları da göstermek amacıyla videoyu biraz daha uzatıyorum. Sizlerin daha iyi öğrenebilmesi için. Mesela iksir rehberinde hemen MC Pack'ten çıkardım klasör haline. Bakıyorum abi içinde ne var? Pack, ikon ve manifesti direkt sileceğim ben. Kafanızın yine karışmaması amacıyla. O oyun için hemen bakıyorum. Bu ikisi var. Brewing stand diyor. Şu da ekran diyor. Her neyse. Bu UI'nin ikisinde, o oyun içindeki iki JSON dosyasını da taşıyorum. Games, Mojang, Resource Packs. Buradan Erbeyyy Pack ve benim pack'imdeki UI klasörüne bakın. İkinci sırada UI yazıyor. Buraya taşıdım. Dur bakayım lan bu neymiş? Ben de zaten birkaç tane şey vardı. Her neyse. Tekrardan geliyoruz abi Download kısmına, iksir rehberi. O aile işimiz bitti. Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey kalmadı. Bunu da yine siliyoruz. Textures. Yine burada da Textures'ün içinde bir UI daha varmış. Buna bakalım. Mesela şeyin içindeki iksir standının içinde böyle fotoğraflar gösteriyor size. İşte iksirler nasıl yapılır. O amaçlı. Mesela bunları da hemen taşıyacağız. Şöyle baştan yapalım. Download, iksir rehberi. Burada Textures'ün içindeymiş. UI dosyası. Bu iki resmi. Bakın resmi klasörü değil. Taşı diyorum. Games, Mojang, Resource Packs, Erbeyyy. Textures klasörüne girdim. Buradan UI klasörünü buldum ve buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi hazır. Tekrardan geldim. İlk kaydın ardından birkaç gün geçti. Araya birkaç işim girdi. Şimdi ben aslında video dışı yapacağım dedim ama şunu fark ettim ki ses dosyalarını size videoda hiç göstermedim. O yüzden hani ufaktan bir ses dosyalarını da göstermek istedim.
Videoda Huni pack'ini yapmıştık. Ama ben orayı montajda büyük ihtimalle keseceğim. Çünkü ben Vanilla Tweaks'ten indirdim Huni yönleri için olan pack'i. Hangisiydi odur? Şu. Ve bunda gözlemci falan yok ve Hunilerin texture pack'i bozuk. Böyle gri gözüküyor. O yüzden bunu siliyorum ve siz de oradan indirmeyin. Bana bu pack işlerini öğreten abim kendi yaptığı bir pack'i attı. Vanilla Tweaks'tekini indirmiş ve kendisi editlemiş. Bu muydu? Aynen buymuş. Bakın mesela burada gözlemcilere falan özellikle bayağı uğraşmış. Şöyle de görebilirsiniz. Bunu kullanacağız ve bu pack'i de açıklamada bulabilirsiniz. Açıklamaya da koyarım siz de kullanın diye. Şunları ben çıkardım MCPack'ten. Bu arada sabah sabah sesim biraz değişik gelebilir, kusura bakmayın. Aydınlık nedir? Ve aydınlık su. Hileye girmiyor aslında. Gece görüş pack'i gibi de düşünmeyebilirsiniz bunu. Çünkü gece görüş pack'i her yere aydınlık gösteriyor ama nedir? Genelde hep karanlık ve kötü bir görünüm veriyor bu. O yüzden bunu kullanacağım. Crosshair ortadaki artı işaretini değiştiriyor. Sessiz portal veya gaz sesleri falan filan. Mesela bakalım abi. Trigger diyor. Mesela gaz size odaklandığında çok yüksek ses çıkarıyor ve çok rahatsız edici bu. O yüzden bunu biraz daha, hatta biraz daha değil bayağı kısıyor. Portaldan geçerken ses acayip çıkıyor ve onu bayağı azaltıyor bu ses. Treble neydi bilmiyorum. Unuttum. Buradan girelim. Burası zaten yağmur sesi. Yağmurun sesi de bayağı rahatsız edici. Onu da bayağı kısmış bu. Bu kadar. Şimdi hemen şu sessiz portalımızı taşıyalım. Dediğim gibi Packs Info, Manifest ve Pack ikonu siliyoruz. Bunlar zaten bizim pack'imizde olan şeyler. Buradan bakın Sounds yani sesler klasörüne girdim. İçindeki iki tane klasörü, bunların içinde direkt şeyler var. Ses dosyaları. Hani ses dosyalarını değil, yanlış yapmayın. Direkt iki klasörü taşıyorum. Buradan pack'imize giriyoruz. Buradan sound kısmına yapıştırıyoruz ve görüntüleyelim. Bu kadar. Artık bizim pack'imizde. Tekrardan geleceğim Download'a. Sessiz portalımı yaptık. Bununla artık işimiz bitti. Silelim. Aydınlık nedir? Su. Bakın bunda sanırım blokların sesini de azaltıyor. Textures, blocks. Mesela bu blokların üzerinde yürüdüğünüzde bunların sesini de azaltıyor büyük ihtimalle. Mesela Netherrack yani Nether taşının üzerinde yürüdüğünüzdeki sesi ben çok seviyorum. Mesela altın veya Nether brick. Ben bunları çok seviyorum. O yüzden ben bunların sesleriyle oynamayacağım. Texture'müş. Sesleri de değilmiş aslında. Her neyse. Bu az öncekiyle aynıymış. Aa.
Kopyalamışlar direkt. Peki o zaman onunla işimiz yok. Videoyu birkaç saniyeliğine bölüyorum. Ben videodan sonra klasörleri inceledim. Pack'leri tekrardan inceledim. Ve bu pack'in içinde normalde ses dosyası yok. Ama bir bug olmuş, bir hata olmuş. Sounds klasörü gelmiş bir şekilde. Bu pack normalde o ekranda gözüken blokların daha aydınlık gözükmesini sağlıyor. Yani Nether'ı daha aydınlık yapıyor. Bu pack'in içinde ses dosyası falan yok. Yani yanlışlık olmuş. Bunu düzeltiyorum. Yeni huni yönleri. Burada değişik bir işimiz var. Girelim abi pack'in içine. Manifest, blok, blok JSON. Bu arada ben JSON diyorum. Telaffuzumun yanlış olduğunu biliyorum. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Onlara fazla takılmayın. Bu üçünü direkt sildim. Textures. Girdim abi içine. Burada Terrain Textures var. Gördüğünüz gibi Terrain Texture. Bu çok önemli. Bu olmazsa pek çalışmayacak. Çünkü şöyle fotoğraflar kısmına gelmek istiyorum. Blocks. Bakın burası şeyin klasörü. Mesela bakın gözlemci sinyal aldığında bu kırmızı ışık yanıp sönüyor. Ve bu oklar yanıp sönüyor. Veyahut hunilerin üzerindeki bakın bunlar huninin yönünü gösteriyor. Şu kırmızı işaretler. Ama huniye enerji verildiğinde o kırmızı işaret bir lamba gibi yanıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Veyahut kilitlendiğinde falan filan. Eğer o terrain texture olmazsa neredeydi o? Girelim. Eğer bu olmazsa onların hiçbiri çalışmayacaktır. O yüzden bunu direkt taşımanız gerekli. Bakalım abi hangi klasördeymiş. Girdik pack'in içine. Vanilla, buradan textures. Textures'ün içinde. Direkt bunu en önce taşıyorum. Pack'imize hemen girelim. Textures'e girdik ve yapıştırdık. Tamamdır. Şimdi blocks'lar kaldı. Bunlar da dediğim gibi işte bu ikisi feneri değiştiriyor. Fenerle ilgili değişim istemiyorsanız bunları taşımayın. Sadece hunileri istiyorsanız taşıyın. Gözlemciler işte size kalmış. Ben hepsini tabii ki taşıyacağım. Games pack'imize girelim. Buradan Textures, Blocks. İşte bu kadar. Artık tüm bloklarımız burada. Ben de yapraklar falan da değişik. Zaten iskeleyi size göstermiştim video başlarında. Karpuz kabak sapları. İşte şu benim tuğla. Bu arada benim tuğla acayip güzel. Kendi pack'imi de vereceğim size ileride. O yüzden yorumlarda istemeyin. Şimdi ne kaldı? Yeni huni yönlerini bitirdik mi? Tamam. Bunu da silelim.
Aydınlık nedir su, bunu da siliyorum. O zaten diğeriyle aynı gibi. Sadece tuğlaların, blokların renk şeyini, pekini değiştiriyor. Texture pekini. Crosshair. Bunu da sizle kuralım o zaman. Bayağı uzun oldu video. Bu üçünü yine siliyorum çünkü bizim pekimizde zaten bunlar mevcut. Bakın Textures'ün içine girdim. GUI klasörüne girdim. Burada direkt fotoğraf var. Hemen kendi pekime giriyorum. Textures bunun içinde GUI vardı. Hop buraya yapıştırdık. Ben de zaten varmış. Aslında bende yok. Nasıl oldu biliyor musunuz? İsimleri çakıştı. Hemen gireceğim. Resource Packs. Bende o yok çünkü eminim. Şimdi Textures'e girdik. GUI'da mıydı? Aynen. Bakın. Ben de onların olmadığını eminim. Zaten tarihleri görebiliyorsunuz. Bu açlık barını falan filan değiştiriyor. Mesela acıktığınızda, zehirlendiğinizde zaten yukarıda görüyorsunuz. Veya internet bağlantısı zayıf olduğunda şu renkleri gösteriyor. Bu böyle. Şu şey yapıyor. Tuşları görünmez yapıyor ve particle'ları görünmez yapıyor. Bu da bu ama ikisi çakıştı, ne yapacağız? Her neyse, o zaman onu taşımayalım. Çünkü çakıştığında ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bozulabilir pek. O zaman bu şimdilik dursun. Hadi oyuna geçelim. Yaptığımız pekleri deneyelim. Evet, şimdi deneme dünyasına hemen geçtim. Şöyle oyuna geçelim. Şu anda texture pack kapalı. Öncesi sonrası yapalım diye böyle bir şey yaptım. Şunu söylemek isterim. Şurada kelp var. Kelp 25 yaşına geldiğinde normalde, yani 25 blok uzadığında maksimum normal dünyada 25 blok uzuyor doğal olarak. Kemik tozuyla tabi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. En büyük haline geldiğinde burada pembe çiçekler çıkıyor normalde. Pembe eflatumsu bir şey. Ama pek de çıkmadı. Anlamadım. Ben burada kemik tozuyla büyüttüm diye mi çıkmadı? Aslında kemik tozuyla da büyütmedim. Bu doğal oluşum. Survival'da olabilir veya pek bozuktur, bilmiyorum o konu hakkında. Gözlemcilere, Huni'ye iyi bakın. Gözlemci zaten sıradan. Huni'ler normal. Ve şu boyaları da değiştiriyor. Hatta şöyle hemen boyalar nerede? Tamam, boyaları buldum. Bakın normalde boyalar şöyle değişik şekilleri var her boyanın. Ama eflatun, pembe, mor, açık yeşil ve gri miydi? Aynen gri. Mavi bunlara dahil değil. Bakın mavinin üstü hafif değişik. Bunlar direkt böyle çemberimsi bir şey. Ve bunların da peklerini değiştiriyoruz. Böyle yamuk yumuk daha bir şey yapıyoruz. Öyle daha güzel oluyor. Şuna bakalım abi. Hemen Huni'ye ve gözlemciye şey verelim.
Adını siz söyleyin. Enerji verelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ve oyun sesini de şu anda full açacağım. Bir portal sesini öyle dinleyin. Bu arada benim kayıt programım oyun seslerini çok almıyor ama siz dinleyin abi. Nether'a geçiyorum. Sesi duydunuz. Orada da çok ses çıkarmadım. Mesela bakın bu sesleri birazdan pekimiz kapatacak. Şöyle tekrardan. Şimdi ben hemen peki kurayım. Geliyorum. Öncesi sonrası yapmak için böyle bir şey yaptım. Global kaynaklar kısmındayım. Burayı size de göstermek istedim. Burada zaten bir tane paketimiz var. O da bizim paket şu shader, onu saymıyorum. Bunu şimdi etkinleştirdik. Gördüğünüz gibi o kadar hani burada 20 tane 30 tane pack olması yerine sadece bizim kendi pack'imiz var. Kendi topladığımız pack'imiz var. Tabi ben baştan toplamadım. Kendi pack'imin üzerinde gösterdim. Çünkü onlar kendi pack'ime eklemek istediğim şeydi zaten. Videoda bahane oldu. O zaman şimdi hemen tekrar deneme dünyamıza geçelim. Hop geldim. Öncelikle gördüğünüz gibi tuğlanın tekstürü çok farklı ve aşırı güzel. Aralarda böyle koyu yerler, açık yerler var. Her yer aynı değil. Bu Ali abinin pekinde gördüğüm bir şeydi ve tuğlalar aşırı hoşuma gidiyordu. Ben normalde oyunda tuğla kullanan bir insan değilim ama şu anda survival'da köylülerden falan tuğla depoluyorum abi. Bu ilklerde tuğla kullanmayı düşünüyorum. Çünkü tekstür artık çok hoşuma gidiyor. Huni'nin ve gözlemcinin üzerine bakın. Oklar görüyorsunuz hangi yöne baktığına dair. Bu çok sıkıntı olan bir şeydir aslında survival'da, sistemlerde falan. Böyle bir sürü huni koyarsınız, bir tanesinin yönü ters olur. Tüm huniler GG olur, baştan yapmak zorunda kalırsınız. Ve yanlarında da oklar yine mevcut. Arkamda boyaları görüyorsunuz. Hatta şöyle direkt F5'ten çıkalım. Artık boyaların hiçbiri yuvarlak değil. Hepsinin kendine özgü deseni var gördüğünüz gibi. Hatta şurada envanterde de göstereyim direkt. Görüyorsunuz artık çok daha güzel oldu. Keşke şu açık maviyi de değiştirselerdi ama bu zaten yine değişik. Sadece çok da belli olmuyor. Şunları tekrar elime alacağım. İskele alacağım şuradan. Bakın iskelenin normal halini göstermedim size. Onu unuttum ama içi dolu. Bakarsınız siz. Ama artık ortası böyle açık. Dur. Yani şöyle uçmaktan bir çıkalım. Mesela daha rahat görebilmek için sistem yapıyoruz. Böyle çok daha hoş olacaktır. Bunları dediğim gibi Vanilla Tweaks'ten indirdim. Gözlemciye gelelim. Şunu kırayım. Gördüğünüz gibi gözlemcinin yanlarında da yine oklar var. Hangi yöne baktığına dair. Şunları atalım, kafamız karışmasın. Şimdi size bir şey demiştim. Hatırlıyor musunuz? Bir paket vardı. Terrain Texture diye. Bunu mutlaka taşıyın. Sinyaller için gerekli demiştim. Onun nedeni dur. Buradan almadı abi tabi.
Şimdi öncelikle Huni'yi yapalım. Gördüğünüz gibi oklar kırmızı yandı ve sinyal gidince söndü. Bu sistemlerde işinize gayet yarar. Dur, buna nasıl şey vereceğiz abi sinyal? Ha, gördüğünüz gibi bir blok alalım hemen. Mesela sinyal aldı, yandı, söndü. Gördüğünüz gibi bu şekilde boyaları zaten göstermiştim. Şeye bakalım. Kelp'e bakalım. Bu olmamış ya. Dediğim gibi bu ya game modda kemik tozuyla veya hızlı büyüdü diye olmuyor. Survival'da denersiniz. Olmuyorsa da bozuktur, yapacak bir şey yok. Son olarak portala geçelim bakalım. İlk sesi hatırlamıyorsanız biraz geri sarın, dinleyin. Gördüğünüz gibi abi ses kat ve kat daha düşük. Bence acayip güzel olmuş bu. Ve gazların falan da size odaklanma sesini azaltıyor. Ayrıca şöyle bir ses dosyası da var. Mesela ateşin, köylülerin, işte mobların seslerini de azaltabiliyorsunuz ama ben onu kullanmadım. O biraz abartı kaçar gibi. Boyalar çok hoşuma gitti bu arada. İşte bu kadar. Peklerimizin de çalıştığını, nasıl toplandığını gösterdik. O zaman artık çıkışa geçelim. Çıkışta önemli birkaç şeyden bahsedeceğim. Mutlaka oraları atlamadan dinleyin. Çıkış önemli. Görüşürüz. Güzel bir eğitim bölümünün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ama kapatmadan önce birkaç önemli konuyu ele almak istiyorum. Lütfen atlamadan izleyin. Öncelikle Pocket Edition için iki tane pack bulabileceğiniz site var. En azından benim bildiğim kadarıyla. Birincisi Vanilla Tweaks ki videoda kullandığım packlerin hepsini oradan indirdim. Huni Pack hariç, Huni Pack'ini de açıklamada bulabilirsiniz. İkincisi MCPDL. Oradan da yine Pocket Edition için pack'ler bulabilirsiniz. Diğer bir konu, başta Türkiye'de ilk yazmışımdır muhtemelen. Ve video başlarında da Türkiye'de ilk dedim zaten. Öncelikle ben Pocket Edition çeken tüm arkadaşlara baktım. Texture Pack videolarına özellikle baktım. Ve böyle bir video görmedim. Ki Pocket Edition çeken arkadaşların da bunu bilmediğine adım kadar eminim. Ha, bilen varsa da bana Instagram'dan ulaşsın, konuşalım. Herkese baktım. Genelde pack videoları çekenlerin global kaynaklar kısmında 35-40 tane pack var. Bunu kendi gözlerimle gördüm. Hani bilmediği için öyle ayrı ayrı kullanıyor. Ben de bu videoda bu konuyu ele aldım zaten. Videonun amacı buydu. Diğer bir konu video fikirlerimin çalınması, videolarımın kopyalanması. Ben eğitim videolarını yorumlara göre çekiyorum. Benden en çok istenilen videoları konu yapıyorum, ele alıyorum. Onların eğitim videosunu çekiyorum. Ama bazı Pocket Edition çeken arkadaşlar, herkes kendini biliyor bu arada, benim video fikirlerimi çalıyor. Mesela benden çok istenilen bir konu neydi? Uzak çekim nasıl yapılır?
Yorumlarda soruyordunuz. Ben de hep yorumlara cevap veriyorum. Okuyorum hepsini bu arada. Benim de yazdığım şuydu. İleride eğitim videosu gelir. O zaman soruna cevap bulursun. Abi ertesi gün bir uyandım. Baktım bir kanaldan video bildirimi. İşte bilmem ne kanalı uzak çekim nasıl yapılır? Başlığa Türkiye değil, videoda bana sallama falan. Hem video fikrim çalınıyor, hem videom gidiyor, hem de videoda bana sallanıyor. Böyle olaylar yaşıyorum. Artık sıkılmaya başladım. Bununla ilgili de topluluk paylaştım hatta kanalın topluluk kısmında. Artık canım sıkılmaya başladı. Yapmayın abi, gidin kendi özgün içeriklerinizi bulun. Ben kimseyle uğraşmadım bugüne kadar. Kimse benimle uğraşmasın da istemem. Herkes işine baksın. Herkes videosunu çeksin. Lütfen bana video fikirlerinizi yorumlarda yazmayın. Çünkü çalınıyor. Artık bu durumdan sıkıldım ve böyle bir şey olmasını istemiyorum. Açıklamada mail adresim var arkadaşlar. iletisimerbey@gmail.com veyahut Instagram. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Her gelen soruya cevap veriyorum. Herkesle konuşuyorum. Ve Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Ayrıca maillere dönüşüm daha hızlı oluyor. Açıklamadaki mail adresime yazabilirsiniz video fikirlerinizi. Ve son olarak da şunu diyeyim. Videoda anlattıklarımı anlamadıysanız veya yapamadığınız herhangi bir şey olduysa, bakın videoda anlattığım şeyi sormayın bana. Ben bu videoyu yapabilin diye çekiyorum. Videoda anlatmadığım veya sizin yapamadığınız bir kısım olduğunda yorumlardaki sabitlenen yorumun altına yazın. Orada işi bilen birkaç arkadaş ayarladım ben. Onlar cevap verecekler veyahut ben hepsine cevap vereceğim. Bakın tekrar söylüyorum. Videoda bahsettiğim bir şeyi sorunca ben sinirleniyorum ve cevap vermiyorum. Sonuçta ben bu videoyu boşuna çekmiyorum. Videoyu full izlersin, yapamazsın, anlamadığın bir şey olur. O zaman sor. Neyse çok uzatmayalım, konumuzdan sapmayalım. Video fikirlerini bana Instagram'dan veya mailden yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir dahaki eğitim videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.